Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere diş fırçalamak orucu bozar mı? Bu konuyla ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Malum Ramazan ayı geldi, pek çok kişi oruç tutuyor ve her Ramazan ayında diş hekimlerinin en çok karşılaştığı sorulardan bir tanesi diş fırçalamak orucu bozar mı sorusu oluyor. Bu konuda yine bilgi vermek istiyorum sizlere. Umarım faydalı olur. Diş fırçalarken tabii ki ağzımıza su giriyor ve diş macunu giriyor. Ve bu nedenle pek çok insan diş fırçalamanın orucu bozabileceğini düşünmekte. Ancak böyle bir şey söz konusu değil. Diş fırçalamakla oruç bozulmaz. Çünkü yuttu, özellikle bilinçli bir şekilde yuttuğunuz herhangi bir şey yok. Sonuçta diş minelerimizi temizliyoruz, diş etlerimizi temizliyoruz. Bunu yaparken elbette bir diş fırçası, macun ve su kullanıyoruz. Ancak bunları yutmadığımız için orucun bozulması ile ilgili herhangi bir şey söz konusu değil. Tam tersine aslında Ramazan ayında dişlerinizi fırçalamazsanız eğer yeterince daha çok sorunlarla karşılaşmanız olası. Diş çürükleri ve diş eti iltihaplarıyla daha çok karşılaşmanız olası. Yani oruç tutarken bir taraftan diş eti sağlığınızı ve diş minesi sağlığınızı kaybetmemeniz gerekir. Bu nedenle Ramazan ayı boyunca da her zamanki gibi düzenli olarak dişlerinizi fırçalamalısınız. Yine de bu konuda hassasiyetiniz, soru işaretleriniz olabilir. Doğaldır. Bunu anlayışla karşılarım ben her zaman. Böyle durumlarda, yani diş fırçalamakla ilgili hassasiyeti olan hastalarımda fırçalamamak yerine macunsuz fırçalayın o zaman diye öneride bulunurum. Ya da tadı olmayan diş macunları var. Bunlarla fırçalayabilirsiniz. Ya da doğal bazı diş macunlarını kendiniz evde yapıp bunlarla dişlerinizi yine fırçalamalısınız. Ramazan ayında gözlenen bir başka sıkıntı daha var. Sahurda yemek yenilip yatıldığı için ve ağız uzun süre kapalı kaldığı için ağızda kötü bir koku oluşmakta. Aç olmanın, uzun süre yemek yememenin, ağız kuruluğunun ve çok fazla sıvı alamamanın verdiği bir şey olarak ağız kokusu çok fazla olmakta ve hem kişileri, bireyleri hem de etraflarındaki insanları rahatsız etmekte.
Ağız kokusuna karşı da ağzınızı mutlaka ya bir suyla ya bir gargarayla ya da evde hazırlayacağınız doğal bir sıvıyla, bu yeşil çay gargarası olabilir, kekik gargarası olabilir ya da adaçayı gargarası olabilir. Bunlarla ağzınızı çalkalayıp tükürebilirsiniz. Bu şekilde ağız kokusu da olabildiğince azalacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanız beni mutlu edecektir. Bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.